Bir kurban, dört katil. İlk katil, ölen adamın zengin dul karısı. En çok ondan nefret ediyoruz. En çok onu kıskanıyoruz. İkincisi, kurbanın sağ kolu. En az ona güveniyoruz. En çok ona çekiliyoruz. Üçüncü katil, kurbana tetiği çeken adam. En çok ondan korkuyoruz. En iyi onu tanıyoruz. Dördüncü katil,
Gelmeyecek.
Biraz daha bekleyelim.
Gelmeyecek Eyşan.
Ali sen konuşmuşsundur. Ne diyor? Neredeymiş?
Görmedim o günden sonra.
En güzelini yaptı. Adam intikamını aldı, uzadı gitti. Biz bize kaldık.
Biraz daha bekleyelim.
14 yıl yetmedi mi?
Yetti.
Neredesin lan? Ara ara.
Eyşan, miras konusunda bir sıkıntı var mı? Mallarının devri var sırada. Her şeyin yarısı Cengiz'e devredilecek. Orada bir problem var mı?
Yok, söz verdiğim gibi.
Ali, Kenan sonrası herkesi toplayıp mesajı verdin mi? Senin altında çalışmayı kabul etmeyen var mı?
Hallediyorum ben o tarafı.
Cengiz'in kumarhanelere de yolla birini. Şu koruma işini konuşsunlar.
Tamamdır.
Bir adam öldürdük. Hepimiz. Türkiye'nin en güçlü adamlarından birini öldürdük. Hepimiz o kanla kendi aramızdaki kanı temizledik. Bugünden sonra aramızda hiçbir hesap kalmadı. Anlaşıldı mı? Aramızda hiçbir hesap kalmadı. Kimse diğerinin peşine düşmeyecek Ali. Anlaşıldı mı? Ölenleri gömdük. Geri getiremeyiz Ali abi. Artık geriye bakmak yok.
Ya sen? Ezel'in bizle olan hesabı kapandı mı? Bitti mi bizle işin en nihayetinde Ezel?
Ben Ezel değilim. Ben Ezel değilim artık. Ezel'le işim bitti. Ömer'im ben. Sorunun cevabı? Bitti. Sizlerle işim bitti.
Hepimizle mi?
Hepinizle.
Güle güle Ezel.
Ömer!
Orada sert duruyordun. İçeride. Çaktırmadım ben de anlamasınlar diye. Şimdi nasıl yapıyoruz? Konuştuğumuz gibi akşam buluşalım. Nasıl istiyorsan öyle yapalım. Nerede yaşamak istiyorsan. Allah'ım. Ömer. Bitti mi gerçekten? Geliyor musun bana? Kavuşuyor muyuz sahiden artık?
Eyşan,
Ömer.
sana söylemem gereken bir şey var. Bitti derken Ömer'in sana aşkı. O da bitti. Sana aşık değilim artık.
Ama konuştuk. Söz verdin bana. Yalan söyledin. Bile bile yalan söyledin.
Başka türlü kabul etmezdin. Eder miydin?
Sen beni sevmiyor musun artık?
Hayır.
İnanmıyorum. İnanmıyorum. Bitmedi. İnanmıyorum.
Dördüncü katil en akıllıları, en acılıları. Orada veda etti geçmişine.
Senin yarım bıraktığın işi ben bitirdim Ömer. Çünkü senin yaptığın yanlışı yapmadım. Hadi biz bizeyiz, doğruyu söyle. Seni hapishane, nefret, intikam ateşi falan değil. Eyşan'ın aşkı öldürdü. Bana o yüzden ihtiyacın vardı değil mi? Benim bitirmem gerekiyordu. Bitirdim. Senin asla yapamayacağın şeyi yaptım.
İkimiz de biliyoruz. Eyşan'a aşık olmak, ona yenilmek demek. Bir daha o kuyudan düşmeyeceksin. Bir daha niye diye bağırmayacaksın. Yapmamı istediğin şeyi yaptım. Çık artık oradan. Bitti benim işim. Eyşan'a bir daha aşık olmayacaksın. Bitirdim o işi. Nasıl olacak? Nasıl geri geleceksin Ömer? Niye hissetmiyorum seni? Niye hatırlamıyorum kendimi? Çık oradan! Bitirdim diyorum, çık artık oradan, çık! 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 Kendimi geri istiyorum, çık! Çık! Ne yapmam gerekiyorsa yaptım. Vurdum, öldürdüm, intikam aldım, her şeyi yaptım. Bu adam olmak istemiyorum artık, yeter! Yeter! Ömer'i geri istiyorum. Ömer'i geri istiyorum. En zorunu bugün yaptım Ali abi.
Anladım kardeşim.
Eyşan'ı bıraktım abi. Ömer'e bir şey yapamayacak artık.
Yapamayacak tabii.
Evime dönmek istiyorum. Ama bu adam yapıştı üstüme. Ben bu adam olmak istemiyorum. Bu adam acımasız, gaddar.
Tamamdır Ömer.
Ya geriye bir şey kalmadıysa? Ya Ömer diye biri yoksa artık?
Gel kardeşim. Gel. Birlikte bulacağız Ömer'i.
Bir konuşalım mı? Can'ın görüş günleriyle ilgili. Ben götürüp getireyim diyorum okula. Hep. Ha. Evde neleri değiştirsem diye kuruyorsun ha? Ben de bir iki fikir vereyim mi? Öncelikle evdeki bütün mobilyaları değiştir. Yazık bu eve. Ya da her şeyi yık baştan yap. Daha güzel. Şuraya da bir havuz. Gel böyle. Gel.
Cengiz.
Gel.
Cengiz ya.
Ay, dinlemedin daha beni. Şurası. Nasıl?
Hayır.
Yeni ev, yeni hayat işte. Bakmadım bile.
Hayır dedim, anlamıyor musun? Var benim bir hayatım. İstemiyorum yeni hayat falan.
Ha. Ömer'le. Hı? Ömer diye biri yok Eyşan. İnandın mı sen ona?
Var. Eyşan'ın Ömer'i var.
Ömer öldü. Sen öldürdün. Ben öldürdüm. Ezel öldürdü. Ömer diye biri yok Eyşan. Seni sevmediğini